Bak kimsenin haberi yokken vloga başladım. Eve eve gidip şey almam lazım. Durun. Oh my god. Allah. Piknik yapmaya gideceğiz. Durun. Dolaptan su almam lazım. Oh Allah, yorulmuşum. Bir. İki. Kapatıyorum ha. Piknikte görüşürüz. Bay bay. Ablam oruçlu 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 bak. Eline su var. Hadi dik, boş ver sen. Sana, sana serbest bugünlük.
Her şey serbest.
Bugünlük.
Bunlar çok acıysa ben de ben ben bunlar hepsi benim.
Hadi. Şoför bey.
Bir tane benim, bir tane İsmail'im sana, İsmail'im sana.
<laughs> o, o içmese de olur.
Ben içmesem de olur.
Boş ver. Hadi kapatayım.
İçmesem de olur. Bir de var mıdır bu saatte ekmek?
Alo, alo. Bak şurada var ekmek.
Nerede?
Ekmek.
Taze mi?
Fırın, fırın.
Şu an cüzdanımdaki param bu kadar. <laughs> Siz siz olup pikniğe gitmeyin. Welcome back to my channel. Biz şu an piknik yerine geldik. Yani ne eziyetler çekerek buraya geldiğimi siz bir bilseniz. Gerçekten bir bilseniz neler çektiğimi.
Piknik yapmaya mı geldik? Eziyet çekmeye mi belli değil.
Ama işte yapacak bir şey yok. Şimdi ben de bir şeyler topluyorum yanacak. Nusal gitti. Çakmak getiriyor arabadan. Unutmuş o her şeyi. Ee, ne yapalım? Yanacak bir şey bulmamız lazım buralarda. Aslında insanlardan istemek varken neden uğraşayım ki? Gidip insanlardan isteyeyim. <laughs> Sonuçta dilenmek bedava. <laughs> Yok gerçekten bu iğrençleşiyorum bu şeyi, bu sıfat ifadesini yapınca ama yapacak bir şey yok. Bu ışıltılı hayatı biz seçtik. İnşallah beni duyuyorsunuzdur.
Ay, kömür almaya gitti.
Ne yapıyorsun orada?
Eli boş, boş döndü. Geliyor. Kömür istedik alamadı. Gelişe bak.
Zaten yandı biliyor musun? Yanardı bu.
<laughs> Gelene kadar her yeri yok.
Üstüne falan düşürme ha.
Of çok ateşli.
İnsanlar sizin yüzünüzden beni çocuk sandı. Her şeyi unuttuğu gibi tuzu da unutmuşlar. O yüzden ben tuz almaya gittim. Şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Abi gerçekten çok güzel bugün hava. <laughs> Deyip yağmur yağmaya başladı. <laughs> Ağzımı, ağzımı tutamam. <laughs> Aa, aa, çocuğa bakın, hızlı ve öfkeli. Nasıl gidiyor bak. Uuu. İndi. Sahura yetişmeye çalışıyorum. Sahur diyorum, iftara yetişmeye çalışıyorum. <laughs> Son kaç dakika kaldı bilmiyorum ama bizimkiler pişmeyeceği kesin. Biz yine yetişemeyeceğiz asla. Her zamanki gibi. Ben niye Facebook'taki dayılar gibi alttan çekiyorum bilmiyorum ama alışkanlık olmuş. Bakın ben evde şükürler olsun ki buradan anneciğime çok selam söylüyorum. Aha ezan okunuyor. Yetişemedik, biz daha köfteleri yeni koyduk.
Neyse şükürler olsun ki annemin oğluyum. Her şeyi hazırlamışım. Salatayı hazırlamışım. Çilekleri, muzları hazırlamışım. Ee, lavaşları, çiğ köfteleri hazırlamışım. Ama işte bir şeyi hazırlayamadılar. Bir köfteyle şeyi hazırlayamadılar. O yüzden beceriksiz insanlarla yola çıkmak çok zor. beş saat oldu.
Çıkardı sese bak.
Ne yapıyorsun İsa?
Sana bak.
Bakın şimdi burada yeni bir Rıfkı buldum. Benim biliyorsunuz kedim, Balıkesir'deki kedimin adı Rıfkı. Rıfkı'ya bir kilo tavuk yer, verdik, hala yemedi. Rıfkı doydun mu ley? Ha, doydun mu ley? Doymamışsın ha. Garfield'a benzemiyor mu tipi? <laughs> Götüreyim mi seni eve?
İsmail, İsmail odalarda ışıksızım.
One eternity later.
Abi bir lira. Urfa'yı yakacak çocuk. Evet. Abim Urfa'yı yakmaya geliyor. <laughs>
Yanıyor.
Yanıyoruz mu Fuat abi? <laughs> No ne ya?
Kına mı?
You need, you need to connect, but you connect at close. Thanks of your cake case, you white is you card is.
<laughs>
<laughs> You tell me if you need to.
Allah senin belanı, İngilizceyi katletmiş.
You hold on, heaven is place not fair.
<laughs> Kankalarım hata yapmaktan vazgeçmiyordu. Ben de neyse aklımda kalmadı en iyisi diyorumdur.
I'll make mistakes. Give me hand out on to me everything that you need to say.
Var ya bazı insanlar kankalar rezil olunca mutlu oluyor ortamda.
No how it used to be seeming fast to face to peace to me why.
<laughs> Şimdi kendilerini rezil ediyor.
No need.
Şimdi akşama misafirim gelecek. O yüzden gidip halktan bir şeyler alayım. Bu arada bugün ben bayağı Getir'den alışveriş yaptım. Unutturmayın bana, şey yapayım. Gelince size onları göstereyim ne kadar ne aldım. Bataklığa düştüm. Bu arada Bayağı yoruldum ya. Bu hayat beni yoruyor. Baksana her yerin ışığı farklı. İşte bizim apartmanda böyle. <laughs> Evet gençler. Hoş geldiniz kanalıma. O kadar çok şey aldım ki size gösterebilir miyim bilmiyorum şu an. Gö- gösterebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla şey almışım. Yani nasıl anlatsam <laughs> bilmiyorum. Kaç yüz liralık alışveriş yaptım. O yüzden ee, tek tek göstereceğim. Bu arada ben vlogu bitirmedim. Normalde bitirecektim. Devamını getirmeyecektim. O piknikten sonra devamı gelmeyecekti. Ama dedim ki madem ben editleyemiyorum. Sen misin on dakikalık videoyu editleyemeyen? Hadi kırk dakika yapayım dedim. Başlayacağız işte, göstereyim ben şimdi. Durun. Böyle bu tarz şeyler aldım Halktan'dan. Sonra hurma aldım. Sonra benim Coco Pops'u yedim. <laughs> Onları aldım. Bu tarz şeyler Getir'den sipariş ettim. Çok güzel bir efekt değil mi ya? İnsanın gerçekten <laughs> bakınca gülesi geliyor. <laughs> Sen mi gireceksin ha? Abi böyle işte, tamam al. Olmuyor ama bu daha birleşmedi. Dur. Benim elim küçük çünkü.
Malzemeler, malzemeler girince o girdikçe yumuşayacak o.
Benim elim küçük çünkü.
Kendi kendine yumuşamaz.
Ne oldu ya? İsmail. İsmail odalarda ışıksızım.